Bizleri yaratan, mükemmel donanımlarla donatan, sayısız nimetleriyle yaşatan, alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Hidayet ve hak dinle gönderilen, bizlere Allah'ın ayetlerini okuyan, kitabı, hikmeti öğreten Muhammed Aleyhisselam'a, cümle enbiya aleyhisselama selat olsun, selam olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vettekû yevmen turcaûne ilallah thumme tuveffâ kullu nefsin mâ kesebet ve hum lâ yuzlemûn. Sadakallahul azîm. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: La tezulu kadem abdin yevmel kıyameti hatta yus'el an umrihi fîmâ efnâh ve an ilmihi fîmâ faal ve an mâlihi min eyne iktesebehu ve fîmâ enfakah ve an cismihi fîmâ eblâh. Sadaka Resulullah. Allah içinde yaşadığımız dünyayı ve üzerindeki varlıkları geçici bir süre için yaratmıştır. Bir gün dünya ve evren bir sonu ve yeni bir başlangıcı yaşayacaktır. Son, sonra olan ve son gün anlamına gelen ahiret, Allah'ın emriyle ölümü, düzenin bozuluşunu, yıkımı ve sonrasında inşa edilecek yeni, sonsuz bir hayatı ifade eder. Ahiret ve ahiretteki durumlar, duyular ötesi konular olduğu için gözlem ve deney yoluyla açıklanamaz. Bu konuda tek bilgi aracı vahiydir. İslam dini ahiret inancına büyük önem vermiştir. Kur'an-ı Kerim'de ahiret gününden bahsetmeyen hemen hemen hiçbir sure yoktur. Kur'an-ı Kerim ahiret fikrini zihinlere bazen delillerle, bazen de örnekler vermek suretiyle yerleştirmeyi amaçlamıştır. Kulluk kitabımızda geleceğinde şüphe olmayan ahiret için verilmiş pek çok isim vardır. Diriliş günü, kıyamet günü, ceza ve mükafat günü, hesap günü, kavuşma günü, ebedilik günü, kâr ve zararın anlaşıldığı gün, çıkış günü, bağırışıp çağrışma günü isimleri örnek olarak zikredilebilir. Ahirete inanmak, ilahi adalete inanmanın bir gereğidir. Zira bu dünya imtihan yeridir. Bütün davranışların nihai hesabının görüleceği yer, haklı ile haksızın ayrılacağı yer burası değildir. Ahiret hayatına bilinçli bir şekilde hazırlanmaya davet eden Kur'an-ı Kerim'in bir taraftan insanoğlunun amaçsız yaratılmadığını, diğer taraftan da ona ilk kez hayat bahşeden Allah'ın onu tekrar diriltmeye kadir olduğunu vurguladığını görürüz.
İnsanın ölümüyle onun ahiret hayatı başlamış olur. Allah Resulü aleyhisselam bir hadis-i şerifinde kabrin ahiret duraklarının ilki olduğunu ifade etmişlerdir. Berzah hayatı da denilen bu zaman kıyametin kopmasına kadar sürecek olan zaman dilimidir. Kıyametin kopmasına Kur'an-ı Kerim'de Es-Sa'ah kelimesi ifade olarak verilmiştir. Ve bu anı Allah'tan başka kimsenin bilemeyeceği bizlere öğretilmiştir. Kıyametin nasıl kopacağı Kur'an'da ayrıntılı bir biçimde anlatılmaktadır. Buna göre İsrafil aleyhisselam sura üfürecek, Allah'ın diledikleri hariç kim varsa düşüp ölecek. İkinci üfürüşünde ise herkes diriltilip mahşer yerinde hazır olacaktır. Kıyametin kopuşuyla gök yarılacak, güneşler dürülecek, yıldızlar dökülecek ve dağlar ufalanıp atılmış yün haline gelecek. Hem yer hem de gökler şekil değiştirecektir. Ahirette hesabın başlaması ikinci surun ikinci üfürülüşünden sonra kabirdekilerin tekrar diriltilmesi ve mahşerde toplanmasıyla olacaktır. Mahşerde toplanan insanlara amel defterleri dağıtılacak ve hesaba çekileceklerdir. Hesapları sonucunda tartıları ağır gelenler kurtuluşa erecek ve mutlu bir hayat sürecekler. Tartıları hafif gelenler kendilerini hüsranda bulacaklardır. Ahirete inanmanın fert ve toplum hayatı açısından önemi ve pek çok faydası vardır. Bunlar şöyle özetlenebilir. Ahirete iman, insan hayatına bir hedef ve bir yön verir. Yaratılışındaki gayeyi ve hikmeti insana öğretir. Bu inanca sahip insanların oluşturduğu toplum doğruluktan ayrılmaz. Mükafat ve ceza gününün varlığına inanan kişi, yaptıklarından dolayı Allah'ın huzurunda sorguya çekileceği inancı ile otokontrol mekanizması oluşturur kendinde. Ahiret inancı kişilerin ümitlerini yeniler, acılarını hafifletir, zor durumlara katlanmalarını sağlar. Dolayısıyla insan hayatının varlığı ile dünyanın varoluşu ahiret hayatıyla anlam kazanabilir. Aksi takdirde hiççilik, nihilizm insanı ümitsizliğe düşürecek, huzursuz kılacaktır.